Evet arkadaşlar, güzel bir doğa olayıyla tekrar karşınızdayız. Bakın suyun içerisindeki dalıp dalıp çıkanlar susamurları. İki tane birbirleriyle eşlik ediyor. Tevafuken karşıma çıktılar. Evet, <coughs> yaklaşık 2 metre mesafeye gidip tekrardan meydana çıkıyorlar. Şöyle yanaştırayım da yakından görün yüzüşlerini. Evet bakın arkadaşlar. Muhtemelen hem avlanıyorlar hem de yüzüyorlar. Diğeri çıkmadı. <coughs> Bayağı uzun kaldı, evet. Büyük ihtimalle avlarını sıkıştırarak yakalıyorlar arkadaşlar. Bakın orada sıkıştırdı. Şimdi dönüyorlar bakın. Kıskacı aldılar balıkları. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.